Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle e, sıfır nokta on dört nokta sıfır özel parkur map oynayacağız arkadaşlar. sıfır nokta on dört nokta sıfıra özel parkur map. E, selam Ahmet Ere. Bugün sana sağ mı? Ne? Sana sıfır nokta on dört nokta sıfıra özel parkur yaptım. Bakalım yapabileceğim mi? Bol şans. Bu arada arkadaşlar sıfır nokta on dört nokta sıfıra e, balçık da geldi. Ben diğer videomda söylemeyi unuttum. sıfır nokta on dört nokta sıfıra balçık da geldi arkadaşlar. Evet. Bakın göster, Allah cezanı vermesin. Yanlışlıkla öldüm lan. Şuradan hemen ilerleyelim. Hadi bakalım. Yapabileceğiz mi? Hadi bak sen de bir çık. Heh. Şimdi şu balçığa atlayacağız. Bir dakika abi, ben yanlış atladım ya. Ya o balçığa nasıl atlayacağım? Ah. <laughs> Aman Allah'ım. Göt balçığı. Eh. Ha ben o balçığa nasıl atlayacağım ya? Hadi bismillah. Aa, abi oğlum ne oluyor? Vah. Vah. Aa. Abi dur, yanlış yaptım ben. Ha tamam ya, anladım. Bu arada arkadaşlar ses gelebilir. Oyunun sesini açayım istiyorsanız. Şöyle. Çünkü çok ses var arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Bak abi atlamadı. Burada hata mı var, ne var ya? Şöyle bir şey yapacağım ben, bir dakika. Çık bir sen. Oha, balçığı atlarken ölüyor. İçerim öyle şey ya. Kardeşim buradan sana sesleniyorum. O balçık nasıl yapılıyor? Ben onu anlayamadım. Balçığı atlarken ölüyor. Nasıl olacak o? Şu an parkur yapan arkadaşımız beni izliyorsa ona söylüyorum şu an. Bu nasıl bir şey?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hadi hadi. Oh yes. Yes bebeğim. Yes, come on, geçtik ha. Beni hiç kimse kaçırtıramaz. Şimdi içeri lan, ne oluyor lan? İçeri girme. İlk önce şu şarteli beş kere aç kapağın bu mu? Evet. Sonra ne oluyor? Lan ananı sikeyim. Lan. Kazıkçı. Lan cadı var burada, kaç oğlum. Hayır ama olmaz ki bu. Hile. <laughs> Abi. Abi bu ne? Oğlum ben buraya geçtim ama dur bekle. Abi cadılar var. Dur bekle. İksir atma, iksir atma. Akıllan biraz. Vay, içine ne koymuş ya fırlatıcının. Bu ne ya? Heh, sonunda. Bu ne lan, ağırlaştırdı şerefsiz. Hı, nerede? Burada tabela varmış. Güzel, bakalım balçığı yapabilecek mi? Balçık neymiş ya? Balçık yaparız tabi. Sorun değil. Dur bekle. Ah. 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 Oho. Dur bekle lan. Hop. Hop. Abi buraya geçilmez. Yapma gözünü seveyim. Hop. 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 Ah! Hayır. <laughs> Hayır. Hayır amına koyayım ya. Arkadaşlar bu parkuru burada geçemeyeceğim herhalde. Burada takıldı bu. Evet takıldı. Aferin Max. Geç hadi geç ya, geç geç. Bu ne ya? Bu olmaz. Parkurun ismi de balçıklı parkur.
Bak hava çok güzel.
Arkadaşlar sizden çok çok özür <laughs> diliyorum. Daha yeni ses gelmiş olabilir. O da tabi babamın sesi arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir yere gidip geldim de kusura bakmayın arkadaşlar. Bir yere gönderdi babam. Şimdi bu göt parkuru nasıl geçeceğiz amına koyayım ya. Aa. Oo. Ananı. Lan. Lan hadi lan geçeriz lan. Lan dur bekle lan, ne oluyor?
Oy! Şimdi ben ee, parkurlarda pro olduğum için onu da söyleyeyim. Şurayı yanlış yapmışım, onu da söyleyeyim. Şimdi abi ben bu parkurluğu doksanlı yıllarda falan öğrendim. Göt gibi, çünkü burayı Creative'de geçeceğiz. Evet. Hemen burayı Creative'de geçiyoruz arkadaşlar. Böyle yaratıcı yapalım. Gel. Şimdi ben bunu bana dedem öğretmiş arkadaşlar. Dedem çok fena par- parkurlarda çok pro arkadaşlar. Ben şimdi buraya geçemem. Onu söyleyeyim. Dedem parkurlarda çok pro. Bir dedem bir Minecraft oynuyor. Ne diyorum lan ben? Abi parkurda çok iyisin. Hadi bakalım aşağıya atla. Yani şimdi parkur benim işim olduğu için ona karışamayacaksınız. Şimdi buraya nasıl atlayacağım? Amına koy, buraya nasıl atlayacağım? Atlayacağız. Atlayabilirsek tabii. Hı. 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 U. Uy. Oo, bunun seslerine. Parkur bu kadar da oynadığın için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsindir. Parkur çok beğendim. Gerçekten çok başarılısın. Güzel parkur. Biraz da zor olmuş. Ben bayağı bir zor olmuş parkur. Kusura bakma, ben orayı e, şeyle geçtim. Neyse arkadaşlar, bir daha like patlaması gelirse çok güzel olur. sıfır on dört sıfır videosu geldi. sıfır on dört sıfır videosuna da like patlaması gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Bu ne lan, böyle bir yer buldum ama neyse. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.